Arkadaşlar, bir şey bilen var mı bu konuda?
Hepimize gelmiş.
Bakın, bu hiç komik değil. Aranızda komiklik yapmak isteyen mi var? Hiç komik değil. Bilin diye söylüyorum, bunu yapanın yanına bırakmam.
Saçmalama Batu. O kadar da değil artık.
Vallahi ben de şaka yapacak hal yok. Şakalara gülecek halim de yok. Hiç bana bakmayın.
Söyle bakalım Dilara. Kim biliyor bizden başka olup bitenleri? Ayrıca aramızdaki en şakacı insanın sen olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Ceren, konumuz bu değil.
Kim yaptı bunu arkadaşlar?
Evet, konumuz bu. Kim yaptı bunu?
Bizden başka bilen yok ki.
Bizden başka bilen yoksa, içimizden bir geri zekalı da elindeki fotoğrafları gösterip gösterip duruyorsa... E'si adres belli oğlum. Belli ki senin hastalıklı beyninden çıkmış bu saçmalıklar.
Bana bak geri zekalı. O kadar da uzun boylu değil.
Yalan mı lan?
Sakin olun.
Elinde fotoğraflarla aptal aptal dolaşan ben miydim? He?
O iş orada kaldı. Hepiniz gördünüz o fotoğrafları sildiğimi.
Sakin ol.
Ne malum lan sildiğin he? Ne malum?
Ne diyorsun?
Gerizekalı.
Ne diyorsun? Aptal.
Konuşma lan.
Ya Kaan.
Hey, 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 tamam. Kes.
Kaan
Tamam Kaan. İlkokullu bebeler gibi ne lan bu? Hepinizi toplasak bir adam etmezsiniz.
Kusura bakma ama Kaan haklı Batu. O Tamer gerizekasının telefondaki fotoğraflarını biri gördüyse hepimizin geleceği tehlikede demektir.
Ya arkadaşlar. Telefonumu bir saniye bile ayırmam yanımdan. Ya tuvalete bile telefonla gidiyorum ya. Ya kaç defa deliğe düşürdüm be.
Öf ya. İğrenç herif.
Ya merak etme orada kaldı, almadım.
He bir daha.
Tamer.
Bu fotoğraf meselesi nereden çıktı o zaman?
Nereden bileyim ben?
Şimdi herkes sakin sakin ne yaptığını bir aklından geçirsin. Özellikle de sen Tamer.
Sakin sakin mi? Gören de meditasyon için toplandık sanacak.
Daha iyi bir fikrin var herhalde Dilara.
Daha iyi mi bilmiyorum ama... Peri nerede mesela arkadaşlar? Böyle bir fikrim var.
Dilara haklı ya. Peri nerede?
Ah be!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Telefon hala kapalı.
Ben evini arayıp not bırakmıştım. Babasıyla alışverişe gitmişti. Belki geliyordur.
Belki mi?
Vay be. Peri he. Hiç aklıma gelmezdi.
O olsun hepinize. Hemen üstüme çullandınız. Benim günahımı alacağınıza ilk önce burnunuzun ucunda duran gerçeği görün.
Ben tahmin etmiştim zaten.
Peri'yi suçlamaya kalkıyorsun ama ne gibi bir çıkarı olabilir ki kızın?
Benim ne gibi bir çıkarım olabilir çok bilmişler kraliçesi? Üstelik siz o fotoğrafları gördükten sonra böyle bir şey yapmaya kalksam hepinizin üstüme geleceğini bile bile.
Ya zaten bir garip davranmıyor muydu Peri?
Ne demek şimdi ya bu?
Ne bileyim garip işte yani. Mesafeli, sanki böyle gizemli.
Var ya oğlum, senden korkulur. Kim bilir sen bizim arkamızdan da neler yumurtluyorsun.
Hayda.
Ben evini bir daha arayayım ya, dur.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Selam millet. Hayırdır? Ceren çok acil deyince ben hemen...
Çok acilden anladığım bu mu Peri?
Ancak gelebildim.
Ancak gelebildin demek. Ayarlaman gereken işler mi vardı?
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Biri anlatacak mı?
Biz de sen anlat diye bekliyoruz.
Anlatacak bir şeyim yok. Ne anladıysanız o işte.
Vallahi ben bir tür sapık olduğun sonucunu çıkarıyorum bundan.
Kaan, insanları yargılamadan önce ipini çekemezsin. Bir dinle bakalım ya Peri ne diyecek?
Pek bir şey diyecekmiş gibi durmuyor baksanıza.
Vallahi insan böyle bir şey yapıyorsa mutlaka diyecek bir şey vardır.
Tamamen katılıyorum. Peri, Arif'in fotoğraflarını neden hepimize yolladığını açıklamalı.
Hı hı. Evet evet.
Girdin deli misin nesin ya?
Geç kaldım diye kızdınız sandım. Anlamadım ki. Zaten yüreğim ağzımda.
Yüreğin ağzındaysa niye kimseyi arayıp da ne oluyor diye sormuyorsun?
Al bak bakalım neden. Şarjı bitmiş. Açılmıyor bile. İstersen şarja tak, görürsün bütün akşam kimin aradığını. Evet, aptal gibi benden şüphelenmeniz bittiğine göre. Bir çözüme ulaşabildiniz mi bari?
Kulübe hoş geldin.
Hı hı. Abi kendimi korku filmi karakteri gibi hissediyorum ya.
Şişman ve gözlüklü olmadığın için şanslısın oğlum. <laughs>
Bayılıyorum size ya. Bak Ceren, beyin yerine bezelye taşısaydık biz de böyle gamsız olabilirdik.
Aman siz de maşallah atom mühendisisiniz. Bu belayı başımıza saranın içimizden biri olduğunu unutma.
İstediğinizi söyleyin. Gerçeği değiştiremezsiniz. Başımız dertte. İşte o kadar.
Oo, bakıyorum da isyan bayrağını çekmişsin Dilara Hanım. Ne oldu öyle kazaydı kazaydı diye hepimize açıklama yapmaya kalktığın zamanlar?
Dilara artık bütün açıklamaları bizzat Arif'e yapacak.
Manyak mısın sen ya?
Ne?
O ne demek ya?
Ya Dilara?
Kes sesini ya.
Oo, kızlarımız birbirine girmiş. Bir bu eksikti.
Sana da bir şey söylenmiyor. Hayret bir şey. Peri, tek kelime dersen.
Sana mı soracağım ne yapacağımı?
Demedim mi sana?
Sana da bravo yani Ceren. Bu kadar boş boğaz olunmaz ki. Ama yok, hata bende. Dost sandık, açıldık. Sırtımızdan bıçaklandık.
Ya vallahi öyle değil ya.
Öyle mi? Nasıl peki?
Peri de görüyordur belki diye dedim. o da çok etkilendi ya.
Evet, Peri de görüyordur.
Ondan yani gerçekten Dilara.
Dilara Arif'i görüyormuş.
Peri aşk olsun ya. Ya bravo sana ya.
Nasıl yani ya?
Bravo.
Vallahi herkes her şeyi bilsin Ceren. Madem herkes birbirini böyle rahat rahat suçluyor, herkes her şeyi bilsin. Arkamdan beni infaz etmeden önce düşünecektiniz. Önce herkes bir kendine dönüp baksın.
Bravo sana.
Nasıl görüyormuş ya?
İşte burada. Kendisi anlatsın nasıl görüyormuş.
Bayağı görüyorum işte. Sınıfta, sokakta, kafeteryada.
Nasıl yani? Ne yapıyor?
Hiç. Öyle oturuyor.
Arkadaşlar, şimdiden söylüyorum, sonradan şaşırmayın. Bu mesele fotoğraf gönderme işiyle kalmayacak.
Nasıl yani?
Bence Dilara iyi bir düşünmeli.
Bence de. O gördüğü Arif olmayabilir bence. İyi düşünmeli.
Ya maymunluk yapma oğlum ya. O akşam bizi kim görmüş olabilir? Bir düşün Dilara. Evde başka kimse kalmış olamaz mı?
Arkadaşlar, annemler yurt dışındaydı. 4 gün sonra geldiler. Evdeki görevliler de izindeydi. Ve hepsi İ ve Z harflerini yan yana duyar duymaz ortadan kaybolurlar. Kazayla bile ağzımızdan çıksa soluğu küçük çekmecedeki akrabaların evinde alırlar. Etraftaki tek villanın bizimki olduğunu söylememe de gerek yok herhalde, değil mi?
Belli ki biri itiraf etmemizi istiyor.
Olabilir.
Bence birbirimize düşmemizi istiyor. Tam da şu anda yaptığımız gibi.
Batu'nun babası var bir de.
Yani?
Yani o da her şeyi biliyor demek istedim.
Sen ne dediğini farkında mısın ha? Ne dediğinin farkında mısın sen?
Tamam oğlum.
Ne diyorsun oğlum ya?
Nankörlüğün bu kadarını görsem inanmazdım be. Ben gidiyorum ya. Aklınızı başınıza alıp düşünürsünüz. Aramızda bir hain var. Beni ve babamı suçlamaya kalkmadan önce kendinize ve yanınızda oturanlara bakın.
Oturun abi ya.
Salak.
Doktor Çağan Yiğit Yıldız, ameliyathaneye bekleniyorsunuz. Doktor Çağan Yiğit Yıldız, ameliyathaneye
Durum nasıl doktor bey?
Ağır bir mide kanaması geçirmiş.
bekleniyorsunuz.
Durumu kritik. Tam zamanında getirmişsiniz. Biraz daha gecikseydiniz problem yaratabilirdi.
Leyla Hanım yakın zaman önce oğlunu kaybetti.
Ağır travmalar bu tip rahatsızlıkları tetikleyebilir. Şu an durumu sabit. Beklemekten başka yapılacak bir şey yok.
Teşekkürler doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bir.